Ve kandili ve fazileti nedir, bu gece neler yapılmalıdır? Cevap, Recep ayının ilk cuma gecesine, regaib gecesi, denir. Çünkü, Allahü Teala, bu gecede, mümin kullarına, ragipetler, yani ihsanlar, ikramlar yapar. O gece yapılan dua ret olmaz ve namaz, oruç, sadaka gibi ibadetlere, kat kat sevap verilir. O geceye hürmet edenleri afeyler. Recep ayının her gecesi kıymetlidir. Her cuma gecesi de kıymetlidir. Bu iki kıymetli gece bir araya gelince, daha kıymetli olmaktadır. Regaib gecesinin kıymeti, çeşitli hadisi şerifler ile bildirilmiştir. Recep ayı, Adem aleyhisselamdan beri kıymetliydi. Bu ayda muharebe etmek günah idi. Her ümmet, bu aya saygı gösterirdi. Recep demek, mürücceb, muazzam, muhterem, kıymetli demektir. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurdu ki, Recep-i Şerif'in bir gün evvelinden, bir gün ortasından ve bir gün de sonundan oruç tutana, Recep-i Şerif'in hepsini tutmuşçasına, Hak Teala Hazretleri lütfü ihsanda bulunur, Rege'ip gecesi, Recep ayının ilk cuma gecesidir. Çok kıymetlidir. Fakat, Resulullah'ın, sallallahu aleyhi ve sellem, babasının evlendiği gece değildir. Böyle söylemek yanlıştır. Mübarek geceleri ihya etmeli, yani kaza namazları kılmalı, Kur'an-ı Kerim okumalı, dua, tevbe etmeli, sadaka vermeli, Müslümanları sevindirmeli, bunların sevablarını ölülere de göndermelidir. Bu gecelere saygı göstermelidir. Saygı göstermek, günah işlememekle olur. Farisi Enil Sülvağız'ın kitabında diyor ki, İsa aleyhisselam zamanında bir genç güzel bir kıza tutulmuştu. Ona kavuşmak için çırpınıyordu. Nice zaman sonra söz aldı. Bir akşam odada buluştular. Soyundular. Genç pek sevinçliydi. Ansızın pencereden hilali, yeni ayı, gördü. Bu hangi aydır dedi. Kız, Recep deyince, genç toparlandı. Giyindi. Kız şaşırıp, ne oluyorsun dedi. Genç, babalarımdan işittim. Recep ayında günah işlenmez. Bu aya saygı gösterilir deyip, özür diledi ve evine gitti. Allahü Teala, İsa aleyhisselama vahiy gönderip, olanları bildirdi. Bu genci ziyaret et. Selamımı söyle buyurdu. Genç, Recep ayına gösterdiği bir saygı için, büyük bir peygamberin, sallallahu teala aleyhi ve sellem, kendine gönderildiğine sevinerek iman etti. İyi bir mümin oldu. Recep ayına gösterdiği bir saygı sebebiyle, iman şerefine kavuştu, tam ilmihal sayfa 355. Kaynak, www.dinimizislam.com